Ethereum akıllı sözleşmelerinin yeteneklerini geliştirmek için tasarlanmış bir katman iki çözümüdür ve güçlü bir altyapıya sahiptir. Coin teknik anlamda önemli bir proje olduğu için alım-satım hacimleri de yüksek olmaktadır ve yatırımcıların güvenle alım-satım yapabildikleri bir coin'dir. Büyük ölçekli uygulamaları desteklemek için tasarlanmış bir kripto para birimidir. Göndermenin veya almanın herhangi bir ücreti yoktur. Bunun yerine protokol, ağ periyodik olarak yeni E O S'lar kurumları ödüllendirmekte ve işlem ücretleri yerine enflasyonu etkili bir şekilde kullanmaktadır. Yuga Labs'in projesinden ilham almıştır ve merkezi olmayan bir projedir. Amaç, sahiplerinin açık ve izinsiz yönetişim süreçleri aracılığıyla işbirliği yapmaları için bir altyapı sağlamak ve ekosistemini adil ve kapsayıcı bir şekilde oluşturmaktır. Video akışı için tasarlanmış, blockchain destekli bir ağ olarak tanımlanabilir. Mart iki bin on dokuzda kullanıma açılan Mainnet'i, kullanıcılar tarafından sağlanan bant genişliği ve bilgi işlem güçlerini eşler arası iki platform üzerinde birleştiren merkeziyetsiz bir ağ şeklinde çalışıyor.